Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün yine güzel bir e, filoş oyası yaptım. İnşallah hoşunuza gidip sizler de severek ve beğenerek yapmak istersiniz. Hemen şöyle tülbentimin renginden başlamak istiyorum. Reyyan markanın sıfır doksan K pudra koyu yazıyor üzerinde. Tülbentin rengini çok beğeniyorum arkadaşlar. Çok güzel bir renk tonu var. İplik numarası da tülbentimle birebir uyumludur. Çizmeli pardon dört yüz altmış altı numara, İnşallah net görünüyordur. Çizmelinin dört yüz altmış altı numara ipliğini kullandım. Siz dilediğiniz renklerde de kullanabilirsiniz. Yani dilediğiniz e, markanın ipliğini kullanabilirsiniz. Benim elimde bu vardı. Şöyle patik filoş ipim de arkadaşlar patik pardon çetik ve patik örgü ipi diye geçiyor. Benim elimde bu vardı. Bununla yaptım şu şekilde. yüz gramlık olarak satılıyor bunlar arkadaşlar. Şöyle bir tane aldığınız zaman on beş yirmi tane oya çıkarabiliyor arkadaşlar. Çok yani çok gitmediği için bayağı bir oya çıkarabiliyorsunuz bu iplikle. Bunu da gösterdikten sonra eğer ki dediğim gibi bunu bulamazsanız mesela Leylak markanınkini Altın Başak'ta alabilirsiniz arkadaşlar. Altın Başak'tan da çok güzel oluyor. Ama diğer markaları önermiyorum. Onlardan çok fazla güzel olmuyor. Ya ne bileyim tiftiklenir gibi oluyor. Mesela Kaplan'ınki, Yabalı'nınki. Yani güzel, hoş durmuyor. Bir de kalın, daha kalın çıkıyor. O yüzden ya Altın Başak ya da Leylak markanın ipiyle yapabilirsiniz. Hemen modelimi de şöyle sizlere göstermek istiyorum. Modelim de bu şekildeydi. İnşallah beğenerek yapmak istersiniz. Bana çok zor gelmedi. Zaten model amaçlı çıkarttım. Sipariş olursa da yaparım diye düşünüyorum. E, altının tığlamasını üç zincirle yaptım arkadaşlar. iki zincirle kesinlikle yapmayın. E, torbalama yapar. O yüzden altının tığlamasını üç zincirle tığlayın. Benim ipim de zaten biraz inceydi. O yüzden üç zincir tam denk geldi. Bu şekilde. İnşallah dediğim gibi hoşunuza giderek yapmak istersiniz. Şöyle ekran görüntüsü almak isteyenler de olursa bu şekilde tutayım. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Hemen başlayalım beraber yapmaya. Evet, şöyle arkadaşlar ilk başlangıcın noktasını sizlere göstermek istiyorum. Şöyle ekranımı biraz, evet ekranımı biraz kaydırdım. Şimdi önce ilmeğimizi sabitliyoruz. Dediğim gibi altın tığlamasını üç zincir çekerek yapmıştım. Hemen şuradan ben size ilk başlangıç noktasını gösterip sonra kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Herhangi bir tığ battıya battım. Tek seferde çıktım arkadaşlar. Şimdi filoş ipimi aldım.
Filoş ipimi aldım. Şu şekilde tuttum. Bakın ipim altında. Tığımla ipimin arasına yerleştirdim. Burayı tek seferde çıkıp aynı yuvamın içine tekrar bir kez daha battım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane de zincir çektim. Şurayı şöyle yaklaştırdım. Çünkü yaktığım için hiçbir sorun olmayacak. Ekranımı daha da yakınlaştırayım ki net görünsün. Evet. altı tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şöyle daha önceki videolarımda da anlatmıştım zaten. Baş parmağımla orta parmağımın arasına filoş ipimi aldım. Şöyle ipimde kullandığım ipimde parmağımda dolalı. Şu uzaktan biraz uzaktan tutup tığıma doğru yaklaştırıyorum. Tığıma doğru yaklaştırdığım zaman bu bakın kendiliğinden döndü. Döndüğü zaman şöyle parmağınızda tutun. Yuvarlak olanın içinden ipimi geçirdim. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Kaydırma işlemi yaptım. Şimdi şuradan baş parmağımla biraz düzenliyorum ki orada potluk oluşmasın. Bu şekilde. Yine aynı işlemi yapıyorum. Uzaktan tuttum, yakınlaştırdım. Tuttum parmağımla öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirip şöyle parmağımla düzelttim. Orayı çok sıkı bir şekilde kapatın arkadaşlar, kayma yapmasın. Biraz çok küçülttüm orayı. Evet. Şimdi şöyle düzenliyorum. Öbürküne eş olsun. Uyumlu olması için birbirine bu şekilde yaptım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. bir, iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battının içine girdim. Bakın ipim her zaman orta parmağımın üzerinde filoş ipim. Ve onu da içine kapattım. Şimdi düzenliyorum arkadaşlar. Bunları böyle yaptıktan sonra her birini düzenleyin. Bu şekilde oldu. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Kulakları çok uzun yapmayın arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapıyorum bakın. Uzaktan tuttum. Tığıma doğru yaklaştırdım ve ipim döndü. Şöyle tutuyorum orayı. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirip şöyle baş parmağımla potluğunu aldım ve kapattım. Yine döndürdüm. Öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Düzenledim ve kapattım. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane de zincir çektim. Yine bir, iki tığ battı atladım. Bakın filoş ipim elimde tutuyorum. bir, iki tane atladım. Üçüncünün içine girip tığımla tığımın üzerinde kaldı ipim, filoş ipim. Onu da oraya sabitlemiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Yine düzenliyoruz arkadaşlar. Her bir yapışımızda her zaman söylüyorum, düzenlemeden yapmıyoruz. Bu şekilde. Şimdi yine pardon.
Evet, altı tane zincirimi çekmiştim. Yine aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Uzaktan tuttum, tığıma doğru yakınlaştırdım ve döndü. Orayı öndeki ilmeğimi arkadaki ilmeğimin içinden geçirdim. Şöyle parmağımla düzenliyorum ve kapattım. Evet, düzenledim. Şimdi yine aynı işlemi yapıyoruz. Bakın, yine geçirdim. İlmeğimi düzelttim. Burayı da sıkı bir şekilde kapattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane de zincir çektim. bir, iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battımın içine giriş yaptım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Birinci sıramız bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıramız bitesiye kadar bu şekilde devam ediyor. Başka hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Evet, ben bir tane daha ekledim arkadaşlar. Şimdi üstüne başlamak istiyorum. Hemen şöyle yine ilmeğimi sabitledim tığıma. Şurada ilk baştaki yapmış olduğum yuvamın içine girdim. bir, iki, üç ve tığıma dört kez doladım. Yandaki yapmış olduğum kulakçığın içine girdim. bir seferde çıktım. Sonra iki, iki, önce bir kez alıyorum. Sonrakilerde iki, iki çıkıyorum arkadaşlar. iki, iki ve iki çıktım. Bu şekilde. bir, iki ve üç tane zincir çektim. Yapmış olduğum yuvamın içine girdim. bir, iki zincir çektim. Kapattım. iki, iki zincir çektim. Kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane iki zincir çekerek doldurdum. Tekrar yuvamın içine bir kez de sık iğne ile battım. bir ve iki tane zincir çektim. Şöyle düzenledim arkadaşlar. Hemen yandaki yapmış olduğum yuvama giriş yaptım, kapattım. Şimdi bir, iki, üç ve tığıma dört kez doladım. Yandaki yuvamın içine girdim. Önce bir, sonra iki, üç, dört, beş ve altı seferde çıkmış oldum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Kapattım. iki, ilk başta üç zincir arkadaşlar. Diğerlerinde iki zincir çekerek burayı da dolduruyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir de filoş ipimin içine girip tek seferde çıktım. bir ve iki tane zincir çektim. Kapattım. Hemen yandaki yuvama geçiş yaptım. Hava sıcak olduğu için ellerim terliyor arkadaşlar. üç ve tığıma dört kez doladım. Yandaki yuvamın içine girdim. Yani aynı yerdeki yuvamın içine önce bir, sonra iki, sonra iki, iki, iki ve iki çıktım. bir, iki ve üç tane zincirimi çektim. Kapattım. bir, iki zincir çektim. İlk baştakinde üç, diğerlerinde iki zincir çekerek aynı işlem yapıyorum arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir de yuvamın içine girdim. Tekrar kapattım. bir ve iki zincir çektim. Yandaki yuvama geçiş yaptım. Kapattım. iki, üç ve tığımı yine dört kez doladım. Yandaki yuvama girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki çıktım. Yine üç zincirimi çektim. Kapattım. Sonra iki zincirle devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir de hiçbir zincir çekmeden direkt filoş ipimin içine girip tekrar iki zincir çekip yandakine geçiş yapacağız arkadaşlar. Benim burada bitti. Şimdi bakın örerken arkadaşlar şuradaki biraz daha uzuyor. Çünkü o tarafa daha çok baskı yaptığımız için şöyle düzenleyin arkadaşlar. Şu şekilde düzenlediğiniz zaman ikisi de eşit olacaktır. Bakın bu şekilde eşit olacaktır. Hiç telaşe yapmayın, yani bir tarafı eğri kaldı diye. Bakın bu şekilde oldu. İnşallah hoşunuza gitmiştir.
Bakın bu da daha önce yapıp ütüledim. Ütülediğiniz zaman arkadaşlar daha açıyor. Böyle ip esnediği için açıyor şöyle. Daha güzel oluyor. Yani şuraları açıyor, daha güzel duruyor. Bu şekilde bir hal alıyor. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah da anlaşılır olmuştur. Şöyle tülbentimi sermek istiyorum ki üstünde daha net görünüyor. Bakın bu şekilde daha güzel görünüyor. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenip yapmak istersiniz. Elimden geldiğince de yavaş yapmaya çalıştım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gidersin, gider ve siz de beğenerek yapar ve güzel günlerde kullanırsınız. Sizinle beraber hemen şurayı yaptık beraber. Güzel oldu. Tülbentiyle de beğendim. Yeter ki altının zincirini üç zincir çekin arkadaşlar. iki zincirle yaptığınız zaman olmuyor. Güzel durmuyor. Şu aralarını mesela ben iki zincir çektim. Bir zincir de çekebilirsiniz. üç zincir de çekebilirsiniz. Elinizin ayarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle birkaç tane örün arkadaşlar. Ütüsünü basın. Ee, bakın nasıl duruyor. Gerdiriyor mu, bol mu duruyor? Ona göre oyanıza devam edersiniz. Bugünlük modelim böyleydi. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın. Şunu da şöyle bırakayım.